Zaten burada kimse yok yani şey olarak. İnsan yok yani şey olarak. Orası duyması sana. Öyle. Sen en iyisi böyle söylersen daha iyi. Ha, hoparlöre pek kulak veren de yok zaten. Ha. Ha. Ha, birkaç böyle şeylere söyleyiverirsen o Kuru Çukur'dakilere Mercan falan söyler oradakilere. Hoparlörden iyi böyle daha iyi telefonla. Hoparlöre pek itibar etmiyorlar yani. Duysalar da duymasalar da. Ama böyle alırsan o bu şekilde daha şey olur. Ha, ha, ha. Öyle daha iyi. Hı hı. O oldu.
Köylere anca yaz geldi.
Öyle inşallah hayırlısı.
Hava çok güzel, sıcacık.
Hayırlı olmazsa değil.
Böyle bunaltıcı da değil.
Hadi.
Tam böyle
Evet. İnşallah Allah nasip eder.
köy havası, yayla havası.
Evet.
Çok güzel.
Evet. Aleykümselam. Aleykümselam.
Bahçemize bakmaya geldik. Mısırlar bitti mi diye. Bitmiş onlar da. Fasulyemiz, mısırımız bir haftaya kadar çapalamaya gelir. Kazmalarız. Ne?
He?
Ne diyorsun?
Aramışlar beni yine. Fakat o köyün hoparlörüne verdiklermiş. Köyün hoparlörü bozukmuş. Ayancık'tan gelen ezan bir şey oluyor da artık neyin nesiyse hani belediye telefondan daha iyi dedim. Hoparlörle pek itibar edilmez bir şeye. Sen diye Ömer Düz'den diye anons versen bizim zaviyeye doğru.
<laughs> Ömer bize anons gider mi?
Dedim Ömer Düz'den versen ver bile dedim bunun geçerliliği olur.
Buraya şey yapmazlar ki, oraya gitmez ki ses.
Ama o zaman bir şey olmuyor. Telefondan tanıdıklarını habersi var.
Bak bu yapacaklarmış yani, değil mi? Can. Sana da selamı var.
Aleykümselam.
Ne, nereye gidelim? Böyle mi gidelim? Böyle mi gidelim? Evde yatarken bir şekil oluyormuş.
Evde durdukça daha beter oluyor insan.
Titre titre içimden darlık geliyor, böyle bir tuhaf oluyorum ya. Bak bu tuttu da. Geçen sene ne güzeldi.
Dökülmüş.
Aa, hiç yok lan.
Ama her sene olur mu? Baksana şey olmuş, yanmış gibi olmuş.
Bu sene yok arkadaş. Bu sene bu yağmura bir şey yok ya. Erik 10 kilometrede var. Bizim köyde yok. Şey yukarıda yok. Burada da yok. Bir tane eriği var şeyin. Sabahattin'in ikisinde de var.
Orası niye şey, demek ki şey rüzgar ya da ne bileyim bir şey vurmadı demek. Bizim de o şeyin köklerin altındaki nasıl ağacında var küçücük ama biraz var ağacında onun.
Kuşa geldi.
O şey ağacın altında olduğu için demek ki biraz kalmış.
Sadece karla alakası yok o iş.
Yok yok.
Kar olsa oraya da yağdı. Kar oraya da yağdı.
Kardan değil o. Dün sabah mı ne, dün müydü? Nasıl şey her yer dumandı, sisti yağmurdan sonra. Bak bugün nasıl?
Yakan bir zehir geliyor demek ki.
Öyle. Bizim salatalıkla falan bir tuhaf olmuşlar. Sonradan biraz yine düzelmeye başlamış bakalım ama nasıl olacak. Sarı sarı bir tuhaf olmuşlar yapraklar.
Olmuş olur mu? Orhan da buraları bayağı bir şey yaptı ama artık hiçbir şey gelmemiş buraya.
Yok. Niye öyle yaptılar bilmiyorum.
Mustafa'yı şey yapınca öbürleri de geliyor.
Hiç kimse gelmiyor. Buralar nasıl şey sakin. Bizim evin orası sanki de Londra asfaltı. Har hur har hur araba. Arabalı bir aşağı bir yukarı. Bir araba geliyor. Ha da öyle dedim, araba gelmeye başladı.
Nereden geliyor ya?
Ne bileyim bir yerden ses geliyor.
Bak armut bayağı büyüdü o bu armut.
Onda da yok bu sene bak.
Yok arkadaş yok.
Bak burayı bahçeyi ne güzel yaptırmışlar.
Bizim fırın çukunda bir kestiler armudu var mıydı onda?
Hiç bilmiyorum valla.
Vardı da az çok bir şey ama başına gelecek.
<laughs> Başına gelecek. Başına gelenler gelmiş.
Buraları güzelce temizletmişler.
Vallahi bahçeyi ne güzel yaptırmış bak. Her yer.
Buralara bu sene uğramaya muğramaya diyordu geçenki gelişimizde şey. Nihat abi.
Her yeri bak temizlemişler. Buralar ormandı orman.
Hanım şey yaptırmış buraları. Mehmet Hanım yak ya. Benim hocaları verdiler toprağı. Parayla kaldılar ama
Ne yapacaklardı? Buzluğa mı koyacaklardı?
ah, yani şimdi param olmuş ne? Adam işte maaşı çatır çatır.
Gölgelerimiz nasıl uzadı bak. Ay.
Bu harmanmış ya.
Ha. Harman nasıl ağaç olmuş. Bizim dayımın orası gibi olmuş.
Aynı orası. Şeyi de Mahsar Baca'nın evinin üstündeki evin önünde böyle düz yer var. Şu ceviz gibi ağaçlar büyümüş.
Ha.
O kadar büyük ağaçlar büyümüş. Orada bu sene gördüm ben. O kadar gittim oraya. Orada
O şey yeri neydi onun adı?
şeydi.
Seydi'nin yeri mi?
Ey gidi Yaşar abim.
Ey, Allah rahmet eylesin bu da.